Merhaba, ons altında yukarı yönlü hareketin devam ettiği bir süreç oldu. Şimdi baktığımızda aslında Trump'ın yaptıklarıyla dünyada piyasalarda bir dalgalanma sendromu söz konusu. B T C düşüyor, Amerikan borsaları büyük bir sarsıntı geçiriyor ve dünya borsaları sarsılırken aslında altın yükselişini sürdürmeye devam ediyor. Hatta dün Ukrayna ile barış anlaşmasına yaklaştığını ifade etmesine rağmen altın umursamadı bile. Yani burada aslında altının üç bin doları geçmesi ve sonrasında daha vahim olayların tetiklenmesi söz konusu. Bu da önemli olan noktalardan bir tanesi. iki bin yedi yüz elli ve iki bin sekiz yüz ellinin altına bırakmayacaklarını kestirebiliriz kısa vadeli olarak. Yukarı yönde ise kesin sert yükselişlerin başlangıcını üç bin dolar olarak almak gerekir. Ama bunun için biraz daha zaman var diye düşünüyorum. Çok erken, şimdi net bir şekilde orayı kırması için erken. Aslında Trump bir sürü hatalar yapıyor. Kanada ile uğraşıyor. Kanada ile baş edemiyor ve buna rağmen dünyadaki bütün devletlere de kafa tuttuğunu görüyoruz. Hiçbiriyle de sonuç alamadı. Kimden sonuç aldı? Meksika'dan sonuç aldı. Kimden sonuç aldı diyeceksiniz, Ukrayna'dan sonuç aldı. Kendinden çok çok güçsüz olan devletlerden sonuç alabilirken güçlü devletlerle hiçbir şey yapamadığını gördük. Gümüş tarafında ise otuz üç doların üzerinde kalıcılık görürsek yükseliş hareketinin devamından bahsedebiliriz. Ama orada henüz daha bir başlangıç yok. Buralarda bakmamız gereken durum bu. otuz iki doların üzerinde kalıcı olması en azından bir nevi gümüş açısından moral olacaktır. Gram tarafında ise yükselişin üç bin iki yüz seksenlerin üzerinde kalması pozitifliğin devamı anlamı taşıdığını da unutmayalım. Evet, üç bin dört yüzlerin üzerinde, üç bin beş yüzlerde serbest piyasada daha yüksek elbette ama genel durumu bu şekilde gördükten sonra bir de bunun dolar T L bacağı var biliyorsunuz. Dolar T L'den kaynaklı da yükselişinin devamını, hatta gevşemenin fırsat rakamları olarak değerlendireceğini göreceğiz.